Heyecanlandım. Çekilebilir miyiz? 2 dakika fotoğraf çekilsek. Evet, şöyle çekilelim hep beraber.
Allah, hemen gitmemiz lazım.
Tamam, süper.
Çok teşekkür ederim.
Abi bilirsen senin için gelmişim. Sevirim seni. <laughs> Süpersin.
Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden birlikteyiz. Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası video görüntülerimiz geldi. Sete ziyarete giden fanların Mert Ramazan Demir'le birlikte resim çektirmek istemeleriyle Mert Ramazan Demir fanlarıyla foto çektirdi ve aynı görüntüleri ve videolarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenip destekliyorsanız kanalımızı izlemede kalın. Hoşça kalın.